Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle araka ayıklıyoruz. Hem şarkılı.
Hem şarkılı.
Evet.
Evet.
Telin üzerine kayan bir buzlu uzak bakışları.
Kayamı
Telin üzerine kayan bir buzlu uzak bakışlarım. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza.
bilmek, bilmek.
Her anın aklında her kıvrımı.
Aklımda.
Sanmasın asla seni senden ayrı. Zar olur, zar olur saçlarına hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek mi anlarım.
Bu ders. Mama.
Her anın aklında her kıvrımım.
Mama.
Sanmasınlar asla senden ayrım.
Hayır.
Zar olur, zar olur saçlarında hayatım.
Burada.
Savrulur değil mi o? Zavrulur.
Ne?
Ana kabuk.
Ben onu çözemedim işte.
Baba nasıl kabuk?
Savrulur, savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek mi anlarım.
Hemen.
Düştüm. Biraz. Seni bilmek
Bilmek.
her anın aklı, her kıvrımı. Sanmasınlar asla seni senden ayrı.
Hayır.
Savrulur, savrulur. Zeynep bak iyi izle kız kardeşim.
Başka şarkı bilmiyor musun?
İyi mi?
Biliyorum.
Ben biliyorum bir şey.
Enes Batur'un şarkılarından biliyorum.
Ay ben ben ne diyecektim ya? Eden ayıyor hayatta.
Neler oluyor hayatta?
Hayatta.
Bir de şu ya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca Ayşe ağırlık olsa.
Ya.
Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor aşk olsa
Evet.
gerek. Karanlıkta sokaklarda elim çiçek.
Sokakta. Şimdi bir
Bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. Hey neler oluyor hayatta. Bir de şu ya gerçek olsa. Bak
Unca.
olsam sabah olup uyanınca ayrı kalsa.
Her
Onun sesi ta kendisi gelmiş demek.
Demek.
Sensiz diyor yaşamıyor aşk olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda önümde böyle adam.
Ben sokakta. Ne diyeceğim?
İnşallah. Evet.
Hey neler oluyor hayatta?
Hayat.
Ne yapıyorsun Ayşegül? Böyle olur mu?
Ya bebek sesinden kalın seslerine yap, in, incel. Atalım.
Atarım. Çöpe.
Bu ne?
Fasulye.
Fasulye değil.
Fasulye.
Alaka.
Ara.